Baba doktora söyle iğne yazmasın.
Oo, korkma oğlum, iğne yazarsa şurup isteriz ya. Bir antibiyotik başlayalım, 10 tane iğne yazıyorum ben. Tamam doktor bey, ben bunları alırım hemen. Bugün başlıyoruz değil mi tedaviye?
Baba şurup.
E sen de kendine iyi bak, hasta olma değil mi doktor bey yani? Hadi bakalım yürü.
Hadi sofra hazır hadi.
Eline sağlık hanım. Oğlum annen nerede? Şimdi buradaydı baba. Şefika! Anne! Şefika!
Oğlum niye bağırıp duruyorsunuz? Komşuya gidip geldim.
Şşş, kimle mesajlaşıyorsun lan?
Kimse değil abi.
<laughs> Arkadaşlar var mı? Sen 3.30'da neredeydin?
Abi beraberdik ya.
Ben neydin ama kafa başka yerdeydi. Kim o çocuk?
Hangi çocuk abi?
Hatırlatırız. Anne kettle'a su koysana.
Aykut annemler yok, gel bizde bekle.
Ama sen o ortamı biliyorsun ya. İlk kimden şüphelenirler?
Kaç bölümdür kayıp kocasını arıyorlar, yazık.
Yazık tabii vallahi.
Size de zahmet oldu. Aykut hadi eve. Kesin kel olan katil. Anne sen çık, ben bitince gelirim. Allah'ım anne halı saha ayakkabılarım nerede? Ay, buldum buldum. Ay leş gibi, al şunları ya. Yok sıktı anne bu 38 var mı bunun? Onun 38'i siyahı var. Yok gri olması lazım, siyah olmaz. O zaman sen 5 dakika bekle, ben kilere bakıp geleyim.